Sağ olsun en büyük destekçimiz Kırşehir Belediyesi, maddi ve manevi anlamda hem tesisimizin bütün giderlerini karşılıyor hem de ben e, burada tekrar Sayın Selahattin Ekicioğlu'na teşekkür ediyorum. Belediyenin iştirali olan Gülbahçe'den bize çok ciddi bir sponsorluk da sağladı ve her zaman da bu desteğinin bize devam edeceğini söylüyor. Yarın bu başkan olmaz, başka bir başkan olur. O da Kırşehir'in tek profesyonel futbol takımına sahip çıkmak zorundadır. Yoksa bu iş onun da kuyusunu kazar. Çünkü önemli bir değerdir futbol kulübü. Binlerce seveni vardır, binlerce takip edeni vardır ve şehrin tanıtımını sağlayan en önemli kurumdur. Yani bu bağlamda da kamuoyunun kafasında öyle bir olumsuz soru işareti olmasını uygun görmüyoruz. E, kafalarından onlar çıkarsınlar. Belediye tam destek arkamızda. Yine bu bağlamda ben e, yönetim kurulu olarak e, kulübün başına geçtiğimizden beri başta Selahattin Ekicioğlu'na hem maddi manevi destekleri için teşekkür ederim. Ankara Milletvekilimiz, hemşerimiz Hacı Turan Bey'e teşekkür ederim. Manevi desteklerini sundular. Mikail Aslan Bey'e teşekkür ederim. AK Parti İl Başkanımız Sayın Seher Hanımefendi, Hanımefendi'ye teşekkür ederim. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Ramazan Adalı Bey'e teşekkür ederim. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Hakan Ünser Bey'e, C H P İl Başkanımız Baran Genç'e, yine İYİ Parti Genel e, İl Başkanımız Müfit Göçen Bey'e de bizlere sunmuş oldukları e, manevi destekten dolayı unutmadan e, C H P Vekilimiz Metin İlhan Bey'i de e, işin içine katıyorum. Manevi desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Yapabilecekleri bir şey oldukları noktada Kırşehir Futbol Kulübü'ne ellerinden gelen katkıyı sağlayacaklarını bizlere sözlü olarak beyan etmişlerdir. Kendilerine de bu noktada teşekkür ederiz. Ee, bildiğiniz üzere yirmi yedi Ağustos'ta Ankara Demirspor'la deplasmanda oynayacağımız ilk maç ile e, ikincilik kırmızı gruptaki mücadelemize başlayacağız. Tabii bu süreç, süreç zarfında takımımızdan ayrılan oyuncular oldu. Onların yerine tekrar koyduğumuz oyuncular oldu. Ben yine çok iyi bir takım kurduğumuzu düşünüyoruz. İşte zaman zaman şöyle eleştiriler de geliyor. İşte geçen yılki oyuncuları işte yolladığınızda bizim kimseyi yolladığımız yok. Performansından memnun olduğumuz oyuncunun kalması taraftarıyız fakat oyuncu eğer gitmek isterse mukavelesinde yazan şartları yerine getirdiği takdirde o oyuncuyu da burada tutma şansımız kesinlikle mümkün değil. Efendim?
Kaç oyuncu geldi ya da kaç oyuncu gitti?
Hemen hemen on dört oyuncumuz gitti. Yerine de hepsini fazlasıyla koyduk. Sadece bir iki tane santrafor transferi daha yapacağız. Altyapımızdan gelen üç dört tane oyuncumuz var. Ee, üç dört oyuncumuz var. Bir iki tane daha santrafor noktasına transfer yapacağız. Santrafor transferi çok zor ve hassasiyet gerektiren bir konu. Ee, Temmuz ayı başından beri takımımıza katmaya çalıştığımız ama işte yüksek maliyeti sebebiyle bir türlü anlaşmaya varamadığımız Onur Garip isimli çok tecrübeli ve bu liglerin çok iyi santraforlarından biriyle anlaşmış bulunmaktayız. Kendisi şu anda kampımıza katıldı. Ee, Onur Garip. Şimdi bu tür oyuncuları getirmek çok kolay olmuyor. Yani Kütahya'dan, Kütahya'dan geldi ama Süper Lig kariyeri olan e, bir oyuncu. E, bir de şunu özellikle bildirmek istiyorum. Şimdi bazı aldığımız oyuncular üçüncü ligden geldiği yaftasıyla sanki kötü oyuncuymuş gibi bakılıyor. Şimdi ikinci ligle üçüncü lig arasında çok fazla kalite farkı yok. Tam tersi, tam tersi kaliteli oyuncuların tamamı üçüncü ligde. Çünkü üçüncü ligde para var. Yani e, ben bir santrafor alacağım, adama bir milyon veriyorum, bir buçuk milyona üçüncü lige gidiyor. Mesela bizim aldığımız oyuncuların çoğu aslında belki böyle P T T ikincilik kalitesinde oyuncular ama üçüncü ligde çok ciddi paralar aldıkları için bizim onları alma şansımız olmuyor. Üçüncü ligde dönen paralar dudak uçuklatıcı rakamlar. O yüzden adam diyor ki ben diyor otuz beş yaşına kadar en fazla mesleği yapacağım. Para neredeyse oraya gideyim. Çok istisnai böyle genç oyuncu olursa işte ben kariyer yapacağım, biraz daha göz önünde bulunayım. Onlar ikinci ligi tercih ediyor. Yani üçüncü ligden alınan oyuncu kesinlikle kötü oyuncu değil. Öyle keşfedilmemiş veya üçüncülükten böyle koparamadığımız maliyeti sebebiyle o kadar çok oyuncular var ki keşke alabilsek. İşte Iğdır'a bakın. Iğdır üçüncülük takımı geçen yıl yetmiş beş milyon harcadı Salih abi çıkabilmek için. Hemen dibimiz Nevşehir, Aksaray, Kırıkkale. Bunlar bizim harcadığımız paraların ikişer, ikişer buçuk katı paralar harcıyorlar. İkinci lige çıkamıyorlar.